Galatasaraylı sevgili dinleyicilerimize armağanımızdır. Riekerink. Anlatırız sana bu büyük camiayı bir köşeye çekerin. Lafı çok uzatmadan söyleyeceğim Riekerink. Başarısız olursan orta sahaya yatırır silkelerin. Yanlış anlama, adamın ümüğüne çökerin. Önce komutan yaparız takıma, sonra apoletleri sökerin. Taraftarların ister ki takımını hep saldırsın. Avrupa'da, Türkiye'de kupaları kaldırsın. Abdurrahim Albayrak tribünde çıldırsın. İdman yaptır hoca diye gece evden aldırsın. Hücum pres vardır hoca bu takımın geninde. İcat çıkarma tarzım var benim diye. Talebi bilmeden arzım var diye. Sen kendi tarzına geçemeden taraftar senin arzına geçer. Rakipler dize gelsin, İbrahimovic bize gelsin. Orta sahadan füze gelsin, ister taraftar. Maç sonu demeçlerine dikkat et Riekerink. Biz o demeçleri her tarafa çekerin. Önümüzdeki maçlara bakmayalım mı? Uzun toplarla atağa çıkmayalım mı? Beşinci yıldızı göğsümüze takmayalım mı? Maytabu meşaleyi yakmayalım mı? Florya'dan arenaya akmayalım mı? Ne diyorsun, bir şey söyle Riekerink. Kolunu arkadan bükering, rastık çekerin Riekerink, yastık dikerin Riekerink. Aa ne kadar da şekerin. Nasıl buldun Pascal?
Abi tebrik ediyorum. Çok güzel olmuş. Yalnız ben şeyde kaldım. Orta sahada. Ne yapacaklar ne oldu?
Ya yazıklar olsun buraya. Koca şiirde bir tek bir satıra mı takıldın ya?
<laughs>
Efendim bu kulüpten dinleyen biri varsa şiiri tercüme edip Riekerink'e versinler. Ayağını ona göre denk alsın.
Aragaz.